Amerika-Çin geriliminin azalmasını arkasına alan dünya borsaları yükselişine devam ediyor. Amerikan borsaları teknoloji devleri ve küçük hisselerle yükselişte öncü konumda. Muhteşem yedi hisseleri Apple, Meta ve Tesla öncülüğünde yükselişe katılıyor. Banka, demir-çelik, havacılık ve otomotiv gibi döngüsel hisselerle Alibaba, Baidu ve Tencent gibi Çin teknoloji hisseleri güçlü seyrediyor. Borsa İstanbul uzun süreden beri ilk kez dünyaya göre daha güçlü bir görünüm sergiliyor. Endeks yüzde üç nokta iki yükselişte, Malezya'nın ardından dolar bazında en çok değer kazanan gelişmekte olan piyasa. Bankalar geleneği bozmayarak yüzde beşe yakın değer artışıyla yükselişte başı çekiyor. Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding, Aselsan, Pegasus, T A V, Türkiye Sigorta ve Türk Telekom yükselişte etkili olan banka dışı isimler. Vestel Beyaz, Tofaş Fabrika ve Doğan Holding ise negatif ayrışıyor. BIST otuz dışındaki şirketler de yükselişe daha küçük adımlarla katılıyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. İlk işaretleri Cuma günü verip pazartesi günü sertleşen alışlar ve iyileşen alıcı kalitesi yükselişin devam edeceğini söylüyor. Para Politikası Kurulu öncesi bankaların seyri piyasanın yönünü belirleyecek. Merkez Bankası'nın küçük adımlarla da olsa faiz indirmeye devam etmesi bankalarda yükselişi destekler. Endeks için destek ve direnç seviyeleri on bin dört yüz ve on bin beş yüz elli. Beklentilere paralel gelen Erdemir'de özel bir tepki beklemiyoruz. Sasa'nın kredi notunun Fitch tarafından C C C seviyesine düşürülmesiyle Şişecam'a getirilen rekabet kurulu cezasına piyasa negatif tepki verir. Egea modelinin süresinin uzatılması ve Kuzey Amerika ticari araç ihracatı için Stellantis'le anlaşılmasına Tofaş pozitif tepki verebilir. Üçüncü çeyrek karlarında Coca-Cola'nın da pozitif ayrışmasını bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkan isimler Coca-Cola ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.